Bizim toksik maskülinite testimizi biliyorsun.
Hı hı, biliyorum.
Şimdi onu yapacağız. Ondan önce editörlerimizin e, sana e, toksik maskülinite sorusu var. Senin için hazırlamışlar.
Öyle mi?
Bilmiyorum neden. E, soru şu. E, bazı kadınlar dansı erkeğe yakıştırmaz. Oğuzhan yılan gibi dans etse bir acaba der misin?
Wow. İşte hep bak yakınınla sınanıyorsun. <laughs> Anladın mı? Oturduğun yerden konuşmak kolay. Ee, yani en azından şöyle kıvırabilirim gibi.
Yılan gibi de etmesin canım değil mi?
Ya zaten yapmaz diye düşünüyorum. Ee, Oğuzhan'ın e, yılan gibi dans etme ihtiyacını, yani böyle bir ihtiyaç duymayacağını bildiğim için rahat bir şekilde konuşabilirim o zaman.
Aynen.
Hani o kadar da uzaktan <laughs> sallamayayım şimdi. Bence erkeklere gerçekten yakışıyor dans etmek.
Evet.
Ee, ama her erkeğe değil.
Aynen, evet. Doğru. Çok güzel.
Güzel.
Çıktın içinden.
Oğuzhan çok güzel dans eder de şu yılan kelimesi beni çok korkuttu açıkçası.
E, evet. <laughs> Bir tedirgin et.
Yoksa biz dans ediyoruz Oğuzhan'la.
Aynen. <laughs> Peki, toksik maskülinite için bir erkek bireye ihtiyacımız var biliyorsunuz. Genelde manitalar yanlarındaki e, erkek arkadaşlarını işaret eder. Yine öyle şeyler oluyor. Ayağa kalkmanızı rica edeceğim. İsminizi öğreneceğim sizin.
Tabii Batuhan Saraçoğlu ben.
Batuhan Bey, Batuhan Saraçoğlu.
Evet.
Stadın adı neydi?
Şükrü Saraçoğlu.
Şükrü Saraçoğlu.
O da zaten büyük dedem oluyor.
Büyük dedeniz mi oluyor?
Aa!
Ama sadece isim benzerliği. <laughs>
Bizim timingimiz aynı olamaz seninle şu an ya. Aynı anda şok geçirip birbirimize al sana romantik komedi.
Bir saniye. Şimdi
Yo, babam bunun ekmeğini çok yemiş de çünkü askerde. Hani isim benzerliğinden dolayı falan.
ha. Aa güzel, anladım. Tamam. Çok iyi. Ee, siz ne iş yapıyordunuz?
Ben hem fotoğrafçılık yapıyorum hem video çekimleri yapıyorum. Prodüksiyonda çalışıyorum aynı zamanda.
Videographer dediğimiz e, artık şey yapıyorsunuz.
Aynen.
Çok güzel.
Hı hı.
Burada mı yaşıyorsunuz İstanbul'da?
Tabii tabii burada yaşıyorum.
Efendim ilk ifademiz şöyle. Trafikte hata yapan araç görünce kesin kadındır demişliğim vardır. Evet, anladım cevap.
Hataya göre çok değişiyor açıkçası ya.
Hataya göre mi değişiyor?
E, hataya göre değişiyor.
Mesela Batuhan Bey, ben izin veriyorum ki paçalarına kadar. Tabii. Buyurun. Mesela hangi hatalar?
Sinyal, sinyal hatasıysa net bir şekilde erkektir zaten genelde.
Evet.
Ama böyle hani şeritte böyle uyumama falan varsa bence daha çok kadınlarda oluyor.
Peki yol verme,
O çok değişken bence ya.
park,
O da çok değişken bence. Çünkü ben de çok becerebildiğim bir şey değil yani. Ondan dolayı.
Aynen Batuhan Bey. Zaten kafadan yirmi puanı aldınız da. Ben şartları zorluyorum. Acaba olur mu başka bir şey daha yapar mısınız diye. Efendim bir diğer ifade. Erkek çocukları dikiş dikme, yemek yapma gibi oyunlar oynadığında saçma geliyor.
Tam tersi. Hatta aileme de bu noktada çok kızarım yani. Çünkü ben de çok yaparım böyle şeyleri. Hani yemeğim, ay dikişimi de dikerim, yemeğimi de yaparım.
Dikiş mi dikersiniz?
Çünkü hani, hani yapılan bir aktivitenin bence cinsiyete sahip olması bana saçma geliyor tamamen zaten.
Gayet güzel açıkladınız ve arkadan biri sizi alkışlamaya karar verdi.
Teşekkürler.
Bir kadına alınabilecek en güzel hediye çiçektir. Çünkü tüm kadınlar çiçektir.
Bence tamamen yanlış olan bir şey. Çiçek de güzel bir şeydir ama başka şeylerin alınması da güzel bir şeydir. Sonuçta insanın hoşuna giden...
Mesela tek taş.
Mesela. <laughs>
<laughs> Kızı bitirdim o arada, gördünüz mü? Pardon, çok pardon. Evet. Yani kadınlar çiçek değildir mi diyorsun? Şaka şaka. Anladım. Ben sizi vermiyorum puan buradan da.
Tabii.
<clears throat> Partnerimin kıyafetlerini ben yanındayken giyecekleri ve ben yokken giyecekleri olarak ayırdığım olur.
Çok değişkenlik gösterir bu da çünkü... <laughs>
Evet.
Partnerim açısından mı yoksa kendim açımdan mı? Onu anlayamadım tam. Ya partnerimin giyeceği kıyafetler benim yanımda giyeceği kıyafetler. Evet ya. E, ya çünkü şöyle...
Hanımefendi bir saniye. Bu gerçek değil. Gerçek değil, şey yapmayın.
Kavga çıkacak ya.
Tabii tabii nasıl yani diye geldi hanımefendi.
E, ya benim kız arkadaşım kısıtlanmayı çok sevmeyen bir insan.
Hiç anlaşılmıyor.
<laughs> Ama ben ya ben de balık burcuyum ve hani birçok noktada böyle kıskançlığım olabiliyor. Ama bunu böyle yavaş yavaş böyle yıkmaya başladım. Böyle tamam Batuhan sakin ol tamam bir şey yok boş ver falan.
Ben kıskanç olduğumu söylemedim bu arada.
Aynen. Ee, Batuhan kıskançmış. Onun çünkü şey Ay burcu şey onun ondan.
Ha, ben kıskancım evet. Ben belki de hafifletmeye çalıştım kendimi. Yo, benim ay burcum da yay mesela.
Hmm.
Ay burcunuz da yay. Aa bir
Evet.
E ben senim o zaman.
Demet Özdemir.
Evet işte.
Aynen.
Evet işte.
Yükseleniniz ne?
Yükselenim terazi mi? Terazi.
Yükseleniniz terazi.
Terazi.
Ya ne kadar çok şey biliyor değil mi seninle ilgili?
Gördün mü? Azıcık da benim demek.
Sen kıyafetlerle.
Aynen.
Yo çok takılmam bu arada ama hani sadece bilmiyorum takılmam herhalde ya. Evet evet bence de. Evet. Aynen. Ben tam algılayamadığım için yanlış bir cevap verdim.
Aynen.
Aynen olarak evet.
Aynen Batuhan Bey. Tabii ki size ne değil mi onun giyeceğinden yanında olsanız ne, olmasanız ne.
<laughs> Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Harika anlattınız ama yirmi puanı verdim. Çünkü e, on tamam hadi.
Bari on olsa.
Peki sevgilim saçlarını sarıya boyatırsa e, saçlarını boyatınca biraz zekan geriledi keh keh diye şaka yaparım.
Asla.
İyi.
Bence komik.
Yo.
<laughs> Bu.
Yo, asla.
Zaten gördüğümüz kadarıyla yapamazsınız.
<laughs>
Hanımefendi sizi keser. Ee, harika, kırk puan aldınız Batuhan Bey.
Çok iyi.
Gayet iyi. Yani yaklaşmadınız bile e, toksikliğe. Tebrik ediyoruz hanımefendi.
Teşekkür ederim.
Doğru cevaplar verdi diye zannediyorum. Hanımefendi canınızı alacak gibi Batuhan Bey. Arzu ederseniz bizde kalabilirsiniz.
Çok sevinirim. <laughs>
<laughs> Batuhan Bey e, bir armağanımız olacak yanılmıyorsam. Evet e, Batuhan Bey.
Teşekkür ederim.
Alkışlıyoruz Batuhan Bey.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.